I only call you when it's half past five. The only time that I be by your side. I only love it when you.
Hepinize merhaba, ben Burak. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, gördüğünüz gibi bilgisayarda nasıl fare imeci nasıl değiştirir, yani gördüğünüz gibi benim mouse'um mavi arkadaşlar, yani fare imeci yani nasıl değiştirir bugün sizlerle birlikte onu göstereceğim arkadaşlar. İlk öncelikle şu dosya lazım size. Hmm, şimdi ilk öncelikle şu dosyanın yani internetten yüklediğiniz arkadaşlar, bunu ilk öncelikle içini açtığınız zaman şöyle açalım. Açtığınız zaman bu bunu ilk öncelikle şuradan kapan. Bunu ilk öncelikle arkadaşlar şurada atmanız lazım. Ben attığım için gördüğünüz gibi e, atmayacağım yani bir daha. On, incele, öncelikle e, bir green deneyelim. Sizlerle birlikte arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi böyle size ekranda bir şey vererek gördüğünüz gibi. Bunu üstüne tıklıyorsunuz, yani üstüne şöyle tıklıyorsunuz, sağa tıklıyorsunuz arkadaşlar ve yükle diyorsunuz ve dosyayı
Ne? Aç sesi mi geldi?
ve dosyayı aç diyorsunuz arkadaşlar. Şöyle hemen dosyayı bir açalım. Dosyayı aç dedikten sonra artık arkadaşlar artık ondan sonra demek denetim masasına girebiliyoruz arkadaşlar. Denetim masasına gittiğimizde donanım ve ses diyor. Buradan da fare deyip arkadaşlar fare tıklayınca iş, iş, artık bunu kapatsak bir fark olmayacak. Ee, sonra buna işaretçiler diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi, gördüğünüz gibi şimdi fareymiş de çıktı. Ee, öncelikle bunu silmemiz lazım. Sil diyoruz. Evet diyoruz. Burada sildikten sonra şimdi mesela nasıl desem sildik değil mi arkadaşlar? Şu an sildik. Tamam, şu an sildik. O zaman kapatalım şunu. Ne oluyor lan şu an mouse delirdi nedense. Şöyle kapatalım. Şimdi değiştirdik değil mi arkadaşlar? O zaman yapacağımız tek şey dosyanı şuraya açıp yani yine elmas açıp yeşili açıp arkadaşlar şöyle bu dosya delirdi yani. Sağ tıklıyorsunuz ve yükle, ay ay şöyle şöyle yükle diyoruz, aç diyoruz ve evet diyoruz arkadaşlar. Mouse'u da kırdım bu arada. <laughs> Şöyle donanım ve ses deyip fareye tıklayıp işaretçiler deyip, ya niye olmadı ya bu? Bu niye olmadı? İşte arkadaşlar ondan sonra işe zaten burada çıkacak yani ondan sonra zaten siz yapıp böyle güzelce nasıl desem istediğiniz fare imeciyle oynarsınız. Yani yapamayan varsa altta Skype'ımı verip vermeyeceğim ama e, olamayan yorumlara yazsın arkadaşlar, ona özel bir konuşacağız yani. Face'ten falan filan. Neyse arkadaşlar, e, video ben size yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.